Videomuzda Edmodo sayfasının kullanımı hakkında bilgi vermek istiyorum. Daha öncesinde bu sayfaya herhangi bir giriş yapılmadıysa kaydol butonu tarafından çıkan ben bir öğretmenim kısmına tıkladığımızda karşımıza gelen sayfadaki bizden istenilen bilgileri girerek sayfaya giriş yapabiliriz. Hesap oluşturmamız gerekmektedir. Google ile de rahatlıkla hesap oluşturabiliriz. Google üzerindeki açılan Gmail'iniz ile. Ben daha öncesinde oturum oluşturduğum için oturum açma kısmına geçmekteyim. Hemen kendi hesabıma giriş yapıyorum. Hesaba girdikten sonra karşımıza bir ana sayfa gelmektedir. Ana sayfa, sınıflar, keşfet, kütüphane, mesajlar olmak üzere 5 menüden oluşmaktadır. Ben ilk önce kütüphane kısmından başlamak istiyorum. Bu kütüphane ne işimize yarayacak? Bundan bahsedeyim. Bilgisayar üzerinde olan dosyaları rahatlıkla bu kütüphane içerisinde depolayabiliriz. Bunlar Word dosyası olabilir, ses dosyası, video dosyası, her türlü dosya bu kütüphanede depolanabilir. OneDrive varsa eğer OneDrive'da biriktirdiğiniz, depoladığınız dokümanları buraya aktarabilirsiniz. Gmail üzerinden giriş yaptıysanız Google Drive üzerinde olan bütün dosyalarınız buraya aktarılacaktır. Hesap bağlantısını kestiyerek de Drive'ı etkisiz hale getirebilirsiniz. Mesajlar kısmında öğrencilerle ya da öğretmenlerle iletişime geçebilirsiniz. Ana sayfa kısmına tekrar geliyorum. Sayfanın sol kısmında sınıflarım, gruplarım, etiketlerim şeklinde bize bir panel ayrılmış oluyor. Sınıflarım kısmında sınıf oluştur seçeneğine tıklayarak bir sınıf oluşturabilirim. Sınıf hakkında herhangi bir bilgilendirme yapacaksam buraya yazabilirim. Bir not seç dediği eğitimin düzeyi yüksek öğretim olarak seçiyorum. Konu seçte her dersle ilgili, sınıfla ilgili tüm konular burada geçerli olmuyor. O yüzden tümü olarak seçiyorum ve sınıfımı oluşturuyorum. Sınıfımı oluşturduktan sonra karşıma öğrencileri ekle ya da sınıfı keşfet diye iki seçenek çıkmaktadır. Ben sınıfı keşfet diyorum. Sınıfı keşfet dedikten sonra karşıma sınıf hakkında bilgiler gelmektedir. Yayınlar kısmı var. Bu yayınlar sınıfın ana sayfası gibi olabilir. Burada sınıf içerisinde paylaşılan her şeyi bu sayfada rahatlıkla görebiliriz. Klasörler kısmında bizim oluşturduğumuz klasörleri burada öğrencilerle paylaşıp öğrencilerin bu klasörler seçeneğine gelerek dersle ilgili dokümanlara buradan ulaşabilirler. Üyeler kısmında da öğrenciler ve öğretmen olarak iki tane seçenek bulunuyor. Bu öğrenciler seçeneğinde öğrencileri eklememiz gerekiyor. Öğrencileri ekle dediğimizde adı, soyadı ve e-postası şeklinde bir liste oluşturmamız isteniliyor.
Bu listeyi tek tek oluşturmak yerine daha kolay bir şekilde kullanılan bir yöntem daha var. Eklemek için diğer yollar diye seçtiğimde benim karşıma sınıfın kodu gelmektedir. Sınıfın kodunu öğrencilere daha rahat ulaşabileceğim bir medya aracılığıyla paylaşarak öğrencilerin bu kodu girerek direkt sınıfa kayıt olmalarını sağlayabilirim. Ya da bağlantıyı öğrenciler ve öğretmenlerle paylaş kısmına tıkladığımda benim için bağlantıyı kopyalama işlemi gerçekleştiriyor ve bunu da yine rahatlıkla ulaşabileceği bir medya aracına kopyaladığımda öğrenciler o link üzerinden direkt sınıfa kayıt işlemlerini gerçekleştirebilirler. Tekrar sınıfa geri dönüyorum. Ben daha önce oluşturduğum sınıf üzerinden anlatıma devam etmek istiyorum. Bilişim teknolojileri diye daha öncesinde oluşturduğum sınıfta mesela kayıtlı olan öğrenciler bu şekilde gözükmektedir. Sınıf içerisinde grup yapmak istiyorsam küçük gruplar şeklinde gruplar oluşturup bu öğrencilerin bu gruplara dahil olmasını sağlayarak kendi içlerinde ödevlerini oluşturmalarını da sağlayabiliriz. Sınıf içerisinde tekrar yayınlar kısmına geldiğimde sınıfta paylaşılan tüm verileri burada görebilmekteyim. Daha öncesinde ben paylaşımlar yapmıştım. Şimdi bunların nasıl yapılması gerektiğini göstermek istiyorum. Artı seçeneğine tıkladığımda ödev oluştur, kopyalamak için bir ödev oluştur, işte sınav oluştur, kısa sınavı tekrar yüklemek için seçeneklerini sunmaktadır. Ben ödev oluştur seçeneğine geliyorum. Ödevin başlığı, talimatları ve bu ödev içerisinde herhangi bir dosya yüklemek istiyorsam dosya ekle seçeneklerinden bu işlemi gerçekleştirebiliyorum. Bağlantı ekleyebilirim ya da daha öncesinde kütüphanede olan bir dosyayı burada ödev içerisinde paylaşabilirim. Ödevi paylaştığımda yayınlar kısmına, ana sayfasına bu ödev düşecektir. Daha sonra yine artı seçeneğinden kısa bir sınav oluştur seçeneğine tıkladığımda öğrenciler için bir sınav oluşturabilirim. Sınavın başlığı, talimatları şeklinde devam etmektedir. Sınav başlığını oluşturuyorum. Sınav ile ilgili açıklamaları bu kısma yazıyorum ve sınavın kaç dakikada olması gerektiğini belirtiyorum. Bu sınava ben bir tarih belirleyeceğim. Bu tarihten sonra sınava tekrar giriş yapılmamasını sağlamak için teslim tarihinden sonra sınavı kilitlemek istiyorum. Soruları rastgele yap diyor. Ben bunu istiyorsanız soruları yaptıktan sonra karışık bir şekilde çıkmasını istiyorsanız bunu da tekrar işaretleyebilirsiniz.
Sınav sorularına geçiyorum. Sınav sorularında bana şıklar vermektedir. Çoktan seçmeli, doğru yanlış, kısa cevap şeklinde. Sorunun metnini giriyorum. Eğer görselde bir soru sormak istiyorsam dosyaları ekliyorum ya da bağlantı üzerinden tekrar kütüphane şeklinde bana seçenekler sunmaktadır. Cevapları giriyorum. Doğru cevap hangisi ise onu işaretleyerek bir sonraki soruya geçebiliyorum. Her sorunun kaç puan değerinde olduğunu da bu kısma yazıyorum. Daha sonra tekrar bir soru ekliyorum. Bu kısmın 10 puanlık olduğunu belirtiyorum. Her soruda belirterek toplam puanın üst tarafta yazılmasını görebiliyorum. Önce oluşturduğum sınav üzerinden devam etmek istiyorum. Sınava girdiğimde sınavı görüntüle diyorum ve sınıf içerisinde kimlerin çözdüğünü, ne kadar başarı elde ettiklerini grafikler şeklinde görebiliyorum. Öğrencilerin hangi gün, hangi saatte yaptıklarını, puan üzerinden değerlerini rahatlıkla görebiliyorum. Sınıfa tekrar geri döndüğümde bunu aynı şekilde ödevler kısmında da rahatlıkla görebiliyorum. Ödevi görüntüle dediğimde kimlerin teslim ettiğini, kimlerin teslim etmediğini rahatlıkla gözlemleyebiliyorum. Ödevleri teslim eden kişilerin puanlarını sınıflar kısmında ilerleme seçeneğine tıklayarak bu öğrencilere puanlarını verebiliyorum. Eğitim bilimlerinde herhangi bir öğrenci olmadığı için bilişim teknolojileri kısmına geliyorum ve burada öğrencilerimi görebiliyorum. Ödev katılımına işte teslim ettiyse buna kaç üzerinden vermem gerektiğini yazabiliyorum. Sınavları otomatik olarak kendisi gelmektedir. Daha sonra eğer ders içerisindeki katılımları varsa bunları bir sınıf ekle seçeneğinden verilecek olan puanın ismini buraya yazıp ders katılımı mesela kaç üzerinden değerlendirilmesi gerektiğini oluşturarak bunları tekrar öğrencilere bireysel olarak puanlarını verebiliyorum. Dışa aktar seçeneğiyle de indirip bunu bir Excel dosyası olarak da karşımıza çıkmaktadır. Bildirimler kısmından öğrencilerin ödev teslimlerini, işte sınavı ne zaman cevaplandırdıklarını bu şekilde görebiliriz. Profillerimizi güncelleyebiliriz. Gerekli olan bilgileri girebiliriz.